Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Orcs Must Die ikinin oynanış videosu ile karşınızdayım. Ee, yanılmıyorsam ikinci bölümde olmamız lazım. Ee, biliyorsunuz ilk bölümü oynamıştık ve ikinci wave'de çok zorlanmıştık ya. Hani zindanın ilk katını başarıyla tamamlamıştık ama ikincisinde gerçekten zorlanmıştık. Ee, ben bunun sebebini yanlış strateji uygulamama bağlıyorum. Kendi silahıma çok fazla güvendim ve e, tuzaklarımı fazla upgrade'lemedim. Bence bu yüzden zorlandık açıkçası ama maalesef yapacak bir şey yok. Ee, zaten en son bölümde de şu Arrow Wall tuzağını upgrade'lemiştik yanılmıyorsam. Aynen onu upgrade'lemişiz. Ee, kendi silahımı daha güçlendirmedim. Şu silahla idare edemem ben abi. Bu silah gerçekten çok iyi değil. Ee, şu crossbow güzel de bu silah cidden iyi değil yani. Ben bununla idare edemiyorum maalesef. Ee, Spike traplerimiz gelmişti. Onları da upgradeleyeceğim. Her şey zamanla olacak abi. Her şey zamanla olacak. Ben elimden geldiğince en yüksek başarı değerini yakalamaya çalışacağım. Normalde kendi oynadığım hesabımda bunun da full olması lazım. Bir dilerseniz ona göz atalım. Kendi oynadığım hesabımda o full mu onu merak ediyorum. Evet bakın o full. Ama geri kalanları hep dört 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 dörtte kalmış. Ben bunu nasıl upgrade'lemişim ya? Bunda neler yapmışım acaba? Onu merak ediyorum. Tabii ki bunun skill puanları birbirinden farklı. Şu üstte e, kalkan simgesi olanların hepsi fullenmiş demek arkadaşlar. Bayağı bir şey fulllemişim ben. Baktığınız zaman asamı da fulllemişim. Ya bayan karakter seçseydik asası yetiyordu abi. Yani geri kalan her şeyi boş geç, asası yetiyordu karakterin. Neyse biz kendi hesabımıza geçiş yapalım ve devam edelim arkadaşlar. Üçüncü zindandan. Bakalım bu sefer neyle karşılaşacağız? Nasıl bir savunma stratejisi izleyeceğiz? Geçen izlediğimiz şey strateji değildi. Bildiğin yola yaptık yani, gelene patır patır sıktık. Başka hiçbir şey yapmadık. Ee, bakalım. Haritayı bir tanıyalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim savunacağımız yer burası. Onların geleceği yer bir bura, bir de bura. İlk olarak şuradan gelecekler. Çünkü haritada o yanıyor gördüğünüz gibi map'te. Ve tren buradan geçiyor, vagon buradan geçiyor. Buradan gelenleri devirecek. Şuraya zaten ben herhangi bir şekilde tuzak muzak yerleştiremiyorumdur. Ee, burada savunma yapmam çok mantıksız. Tek alanı savunamam şurada durup. Ee, oha. Sanırsam kedi. Da nasıl bir kedi o? Zımbırçak diye aptal kedi ya. Ya da gündüz gözüyle evimi soyuyorlar. Ben bir gidip kontrol edeyim. Kontrol edip geldim arkadaşlar. Ee, yok öyle bir durum yokmuş. İyi ki de yokmuş yani. Ben bir kaydı kontrol edeyim. Tamam güzel, kayıttayım. Kameranın kadrajındayım. Diğeriyle renderlayacağım zaten. Umarım renderladığım zaman F P S düşüşü yaşanmaz. Her neyse şimdi biz savunmamıza odaklanalım. Ya abi hani e, zaten kesip gidip geldim de. Renderlayacağım yani, o arayı siz görmeyeceksiniz. Şöyle bir sıkıntı var. Bizim muhit e, acayip bir muhit ya.
Ya öyle böyle değil yani, anlatamam. Sağlam adam yok diyebilirim yani aşağı yukarı. Her, hepsinde bir şey var. Neyse, milleti eleştirmek bana kalmadı. Ee, ucu bana dokunmadığı sürece bana dokunmayan yılan bin yıl style'a.
I like this one.
Bakın abi şuradan zaten vagon geçiyor. Şuraya da bir tane yavaşlatıcı attığım zaman. Hatta bir tane de şuraya atayım. Şu aradan geçmeye kalkarlar mı ya? Direkt şu vagonun oradan geçerler abi. Buradan geçmezler ki. Geçerler mi ya da? Bilmiyorum. Allah Allah. Ne yapsam bilemedim şimdi ya. Şöyle ortaya koysam. Hmm. Bak şurası güzel oldu abi. Hatta şuraya bir tane daha atabiliyorsam.
Shut your traps.
Şimdi on numara oldu.
Traps?
Şimdi on numara oldu arkadaşlar. Şimdi on numara oldu. Ya şurada da vagon olmasa da şuraya bir iki yavaşlatıcı dizebilseydim gayet güzel olacaktı. Şimdilik buraya bu kadar yeter ya.
And away we go.
Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bakalım ben başa çıkabileceğimizi umut ediyorum ama. Bir tane isabet etseydi belki. Abi isabet edeceksin mi ya? Yemin ederim dağa taşa sıkıyoruz ha. Tuzaklar hallediyor işi arkadaşlar. Tuzaklar hallediyor. Ya bu crossbow'umda iş yok benim ya. Bu crossbow'umda iş yok benim ya. Sen nereye? Yok abi ben bu wave'i yapamayacağım ya. Ben yanlış karakter seçtim muhtemelen. Bununla olacak iş değil bu arkadaş. Bununla olacak iş değil ya.
Is that all you got?
Nereden gelecekler şimdi? Karşı taraftan gelecekler. Ben buraya hiç tuzak muzak koymadım. Çok güzel. Aferin bana.
Just for you.
Kendimi gerçekten tebrik etmek istiyorum.
Keep it coming.
Ve tebrik eşliğinde dizdim abi. Bakalım hayırlısı. En azından burada birkaç ok isabet ettirebildim ha. Ne dersiniz? Ok isabet ettirebiliyor mu? Becerebiliyor mu ben burayı? Ulan treni buraya çevirmedim ben değil mi ya? Vagonu buraya çevirmedim. Arkadaş kafama sıçayım ya. Ya abi yok yok. Crossbow önündeki şeyi vuramıyor ya. Dön şuraya vagon.
And break.
Şimdi şuradan da gelecekler abi. Buraya da döşe döşeyebildiğin kadar.
This won't hurt a bit. Treat time.
Koş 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 koş. Ben burayı nasıl savunacağım bilmiyorum arkadaş. Yine strateji strateji yapamadık ya. Bildiğin yolo yapıyoruz şu an yani. Hiç strateji namına bir şey yok. Stratejiden de eser yok. Şu tarafa dön.
Siz bir donun kalın orada. Abi bir tane isabet ettiremiyorum ya. Şu an çok aptal oynuyorum oyunu ve sinir oldum. Geçti mi biri? Yok, daha geçemedi. Siz bir orada donun abi. Abi, abi sinir krizi geçireceğim ya. Dur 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 dur. Dur. Abi. Abi çok kötü ya. Çok kötü ya. Vallahi billahi şu crossbow çok kötü ya. Ben niye bunu aldım ki? Kullanamadığım şeyi niye alırım ki? Onu bilmiyorum zaten.
I like this one.
Onu hiç bilmiyorum. Kullanamadığım şeyi niye alırım ben arkadaş? E tamam, atışı daha ne kadar kuvvetlendirebilirim ki ben? Atışı çok güzel buranın. Buranın geçişini şey yapmam lazım şimdi. Geçişini kapat. Abi kapattık şurayı. Tekrar kapattık şurayı. Zaten param yetmiyor. Burayı dizdik abi. Burayı dizdik. Şimdi oran, buranın bu kadar önlemi varken tamam bir de vagon buradan gelsin. Ben buraya neredeyse hiç bakmayayım abi. Ağırlıklı olarak şuraya odaklanayım o zaman. Sen şimdi şunları bir sök canım. Ben bu kedinin var ya şimdi. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, geri geldim. Bu kedi rahat durmuyor abi. Bu kedi rahat durmuyor. Ee, ben de en son ne yapıyordum? Şurayı düzenliyordum. Bir saniye. Buraya da yerleştirelim abi şunu.
It's nuke time!
Trap time. Aynen trap time da kanka. Buraya anca bu kadar oluyor herhalde. Aynen bir tane de şuraya. Bir de şöyle şöyle koyduk mu? Tamam. En fazla verebileceğim maksimum hasar bu. Zaten son wave arkadaşlar. Bu wave'i de tutarsak tamamdır yani. Bir de benim isabet yeteneğim çok olağanüstü olmasa çok güzel işler çıkaracağım da. İsabet yeteneğim çok olağanüstü ya. Şu küçükler trapleri bozuyor arkadaşlar. Çok hızlı geçtikleri için onlar trapleri bozuyor.
They're on the bridge! Welcome to Kill Streak City. Population, those guys.
Abi Allah aşkına bir tane okum isabet edebilir mi ya? Şu kıytırık crossbow aldığım güne lanet olsun arkadaş. Lan. Abi şu kıytırık crossbow'u aldığım güne lanet olsun ya. Bir saniye bu arada kayıtta mıyım? Kayıttayım. Lan ne kadar bölük pörçük bir kayıt oldu ya. Bir de bunun renderlanması var.
Bak şu tarafa doğru düzgün bakmıyorum bile. Çünkü o tarafın trap'i çok sağlam. O tarafa çok sağlam tuzak yerleştirdim. Yani oranın fazla şeye ihtiyacı yok. Desteğe ihtiyacı yok da yine de bir bakmak lazım arada. Sen sonuncusun değil mi kanka? Oo, daha bir wave daha mı var? Hadi oradan ya.
Arrows forever.
Ya nereye yerleştiriyorsun abi? Abi dur.
Killing season.
Abi dur. Belki böyle. Belki böyle. Öleceksin mi? Öteki taraftan da gelmeye başladılar. Bu kış öleceksin mi lan? Abi Allah aşkına bu kış ölmeyi planlıyor musunuz?
Wow.
Bak şu küçükler geliyor. Yine traplerimi bozacaklar. Dur lan.
Dibs on the skull.
Abi bana hiç aldırış etmiyor herifler ya. Abi vallahi milli silah alıp girişeceğim böyle giderse. Aptal crossbow. Abi tek tek sıkıyorum. Tek tek de almıyor. Çift çift de almıyor. Benim eğim zaten rezalet. Son wave, son wave Samet. Dayan. Sık dişini verme canını.
These aren't for size.
Sık dişini verme canını. Abi nasıl bir şey bu ya? Ben bunu bu kadar hareketli diye hatırlamıyordum. Kolay kolay geçiyorduk lan. Yine dört kuru kafa. Yine dört kuru kafa ve aptal bir trap daha geldi. İyi bari Spellbook'a gelelim de neleri geliştirebileceğimize bir bakalım. Ben tabii ki yine şu trap'in damage'ini mi geliştirsem kendi, kendi silahımı <laughs> aldığım güne lanet olsun ya. Bırak. Geç git Allah aşkına. Bunları sıfırlamanın bir yolu vardı abi. Nasıl sıfırlıyorduk biz bunları ya? Bir saniye. Bir yerden sıfırlanıyordu bu spellbook ya. Nereden sıfırlanıyordu? <clears throat> Verdiğimizi geri alabiliyorduk abi. Yani her şeyi sıfırlayabiliyorduk diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Galiba yanlış hatırlıyorum. Ya ben çünkü bu aptal silah almak istemiyorum abi artık. Bu aptal silah benim oldukça pis sinirimi bozdu. Primary attack, some targets on fire. Headshot attığımda manam doluyor falan filan. <clears throat> Alev hasarı versin bari. <clears throat> Şuna ne yapabiliriz? Bunu geliştiremiyoruz zaten. Bari şunu geliştirelim. Şu Spike Trap'ı. Ee, daha hızlı resetlesin kendine ve da, damage'in yanı sıra slow versin abi. Hem damage versin hem slow versin. Güzel oldu bu. Bak üçünü de upgrade'lemiş olduk güzel bir şekilde. Ee, efendime söyleyeyim. Şimdi continue diyebiliriz ama continue demeden önce bir camping menüye dönelim. Ben de bir kayda kontrol edeyim abi. Kayda kontrol edeyim ne ya? Kaydı kontrol edeyim. Kaç part olmuş? Bak bu dördüncü dakikasında. Ee, ilk part iki dakika kırk saniye olmuş. İkinci part tabii ben bunları daha renderlayacağım. beş dakika olmuş. iki, beş, dört, on, on bir dakika anca olmuş abi. Hadi bir wave daha yaparız biz. Bir wave daha atlatırız. Bu arada şunu nasıl çeksem abi? Şöyle mi çeksem? Ha, sanki böyle daha iyi gibi. Birazcık daha kendime yaklaştırayım. Şöyle. Tamam. Kamerayı ayarladık. Hadi bakalım. Devam edelim. Bari burayı savunması kolay olsun. Ne olur ya. Of, bu iğrenç yeri hatırlıyorum. Burayı da savunması hiç kolay değil. Allah'ım. Bir, bir tane kolay yer yok mu ya? En azından şimdi arkadaşlar e, crossbow'umuz alev hasarı da veriyor. Ya umarım artık yani isabet oranım da artmıştır az biraz ya. Silah upgrade'den dolayı mı vurmuyordu? Benim benim noobluğumdan dolayı mı vurmuyordu bilmiyorum artık. Şu altı ne yapıyor abicim? Ha, altı beni hilliyor. Tamam o zaman B'ye tekrar altıya buradan ben altıya nasıl atlayacağım ya? Neyse. Şimdi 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 öncelikle öncelikle üstteki değil. Alttaki patlayacak abi. İki tane mi kapı var, bir tane mi kapı var? İki tane kapı var. Hadi lan oradan. İki tane kapı var ve burayı savunması neredeyse mümkün değil. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Üstten alttan gelenleri şuraya atıp burada eritmeye çalışmıştım hepsini de. O pek mümkün değil gibi. Şimdi ne yapacağız abi? Şimdi ne yapacağız? Ee, bunların çıkışı neresi? Burası abicim, öyle değil mi? Bunların çıkışı burası. Şuraya koysam. Aynen bak buraya koyuluyor. Ama, ama şuraya koyulmuyor. Üste koysam ne halta yarayacak? Hiçbir halta yaramaz. iki, üç. Şöyle yapsam. Ondan sonra burayı kapatsam komple. Bu arada alttan gelecek. Ben yanlış yere yapıyorum. Farkındayım. Trapsiz oraya alabilir miyim? Alamam. Yok, alttan mı gelecek? Nereden gelecek? He. Şu alttan gelecek abi ilk olarak. Ya yolo ya. Yolo ya. Yolo yolo. Bir çaresine bakarız abi. Of, crossbow'cular gelmiş ya. Of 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 of. Aman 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 aman. Ay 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 vay vay vay. Vallahi crossbow'cular gelmiş. Bu wave benim elimden öpüyor değil mi şimdi? Hayret, halledebiliyorum. Siz şurada bir donun. Don, donmadınız değil mi? Halledebiliyordum. Abi deli dana gibi geliyorlar. Allah aşkına bir adam akıllı durun da bir vurayım lan. Abi nereye sıkıyor bu gerizekalı ya?
Abi böyle karakterim var ya, ben anasını bellerim ha. Böyle karakterim var ya, ben anasını bellerim yemin ediyorum ha. Çık şu, çık şundan ya. Çık şu aptal karakterden ya. Allah Allah. Arkadaş bir de şunu deneyeceğim ya. Ama bununla da ilk levelden başlamak istemiyorum ha. Bir saniye. Şundan başlasam çok fazla trap'im falan açık. Çok kolay hallederim. Allah Allah. Lan aptal silah isabet etmiyor abi. Silah isabet etmiyor. Dağa taşa sıkıyor ya. Dağa taşa sıkıyor ya. Ay delireceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Dağa taşa sıkıyor aptal karakter ya. Ya dağa taşa sıkıyor aptal karakter. Valentina diyeceğim. Bir de seni deneyeceğim ya. Abi dağa taşa sıkıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Dağa taşa sıkıyor ya o aptal crossbow'u. Geç şunu da şarkıdan markadan copyright yemeyeyim. Abi bak bunu şarjlayıp gömüyorsun. Şarjlayıp gömüyorsun. Öteki ne yapıyordu? Ha, öteki bizim tarafa çekiyordu. Ulan en güzeli bu mage'di ya. En güzeli bu mage'di abi. Ben niye gidip aptal karakteri aldım ki? Onunla oynayamamışım bile zaten. Neyse arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Ben bu ben bu karakterle üçüncü zindana kadar geleyim. üçüncü zindana geldikten sonra devam edelim artık. Ee, öyle yapalım bence. Yoksa en baştan sizi sıkar bu. Ben bununla üçüncü zindana kadar ilerleyeyim. üçüncü zindana ilerledikten sonra bundan devam edelim artık kalan kayıtta. Çünkü ben öteki crossbow kullananla oynarsam kafayı yiyebilirim. Gerçi ben bunda da kafayı yiyebilirim. Bilmiyorum ya, emin değilim. Bu seri bence uzun soluklu olmayacak.
The sweet burn of acid, how I love it.
Ya bu serinin ömrü uzun değil. Ben öyle hissediyorum en azından. Şu şeyleri de yerleştirelim. Bunlar donduruyordu. Şunu da oynayayım da abi, ben bu seriye devam etmeyeceğim ya. Şuraya da sonra ekleriz abi. Hadi bakalım gelsinler düşmanlar.
Welcome to my land.
Bak abi bununla şarjlayıp attığın zaman
I'll bathe you in blood.
görüyorsunuz abi, full şarj. Attım patladı. Attım patladı yani. Bunun olayı basitti ya. Ben gidip ötekini aldım. Ötekiyle de iş yapamıyorum arkadaş. Hatta bak burada kendi tarafınıza çekme de var abi bu karakterde. İstediğiniz orku kendi tarafınıza çekebiliyorsunuz. Bak misal şu artık benden. Bana saldırmaz. Gidip diğer gelene saldırır. Ama ben ikisine de çekerim, affetmem yani.
We have proven my superiority. I'll stop them in their tracks.
Yani, yani. Bu karakter daha iyiydi abi ya. Ben niye gidip öteki kazmayı aldıysam Allah'ın kazma sapını.
Hatta al abi işte şarjlıyor, gömüyor, bitti tek yani. Şarjlıyor, gömüyor, tek. Ötekinde bir de crossbow'la isabet ettiremiyorum ya.
Are you paying attention?
Neyse ya, bu da benim şeyler arasına katılsın artık. Bitiremediğim seriler arasına katılsın, ne yapayım. Ben çünkü diğer sap saman karakterle oynarsam sinir krizi geçiriyorum ya. Gerçi bu da bana sinir krizi geçirttirebilir. O kadar şey değil de. Ee, oyun zor abi. Oyun zor ya. Bak misal sen benden ol kanka. Git dal diğerlerine. Ama ben ikinizi de halledeceğim.
Done already?
Bu kadar basit abi olay. Benim başka trap kurmama bile gerek yok. Ama yine de kuruyorum tabii, ne olur ne olmaz.
It begins.
Bununla emin olun daha kolay arkadaşlar ya. Keşke ilk başta bununla başlasaydım. Sen benden olsana kanka. Sen de benden ol. Ya tuzaklara getirmeden keseceğim adamları, anlıyor musun? İşte bu moruk ya. Kanka biriniz benden olsanıza. Boşa atmayaydım iyiydi. Diğer karakter gerçekten çok şey ya. Diğer karakter hakikaten çok sap. Yok abi, crossbow'la öndeki adama isabet ettiremiyorum. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Ben böyle bir saçmalık görmedim abi. Crossbow'la öndeki adama sıkamıyorum. Ora değil bunun yeri canım, bura. Daha şuraya da mı geliyor? Vay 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 vay.
Let's begin.
Öteki adama sıkamıyorum abi. Birkaçınız benden olun. Şurada bir iç savaş çıksın. Ben şu manayı da alayım.
So pleasing.
Şarjlayıp atarsan garanti alan hasarı veriyor abi. Şarjlayıp atmazsan yine de hasar veriyor. Bak bunu, bunu misal şarjlayıp atmadan da kesebilirim. Ama diğerlerini de geri püskürtmesi adına şarjlayıp atıyorum ben. İlk başta benim bununla başlamam lazımmış abi ya. Yine zorlanıyorum çaktırma da. En azından diğerinden daha kolay. Bir de ben galiba alanı doğru değerlendiremiyorum abi. Şu alandaki vagon olayını doğru düzgün kullanamıyorum. Sıkıntım o galiba. Gidin abi dalın diğerlerine.
İşte bu kadar. Muhtemelen ben diğerine alışamayacağım abi. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benim için e, bölümün sonu. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.